Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alarko Holding'i inceleyeceğiz. Alarko'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat hareketine bakıldığında burada gördüğünüz gibi net bir düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendi içerisinde de fiyat trend çizgisinden uzaklaşmasıyla birlikte alçalan bir takoz yapmış durumda. Zirveden yani yüz otuz altı seviyesinden seksen beş seviyesine kadar gerileyerek yüzde kırka yakın bir düşüş kaydetmiş ve seksen beşten oluşan alımlarla da şu anda E M A'ların üstünde fiyatlama yapmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz takozu kırmasıyla birlikte zaten yukarı yönlü bir tepki hareketi gerçekleştirecektir. Anlık fiyat doksan iki. Özellikle trade edenler kısaca arkadaşlar bu seviyelerden alım yapabilir. doksan üçün üstünde fiyatlama görmesi durumunda pozisyonlarını koruyup yüz altı yüz yedi seviyesini yani bu direnç bölgesini takip ederek buradan satış yapabilir arkadaşlar. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar Alarko tarafında alım gerçekleştirmek istiyorsa artık burada bir destek oluştu, bir tepki geldiği için bu seviyelerden kademe yapabilir. Düşüş olması durumunda da tekrardan seksen beş seksen dört bölgesinden de ekleme yapabilirler arkadaşlar. Alarko için aslında bu seviyeler uygun seviyeler. Burada kısaca arkadaşlar dediğim gibi doksan üç seviyesi takip etsin. Çünkü doksan üçün üstünde kalmasıyla birlikte bu takozu kıracağından dolayı ilk etapta yüz altı yüz yedi seviyesine doğru yükselişler göreceğiz. Kısacılar böyle bir durum gerçekleşmesiyle birlikte isterlerse bu seviyeden satış yapabilirler. Aslında satış yaparlarsa daha iyi olur. Çünkü burada gördüğünüz bir düşüş trendimiz var. Net bir düşüş kanalının trend çizgisine tepki gelmesi durumunda buralardan satışlar olabilir. Yani kısacılar risk almak istemiyorsa buradan satış yapabilirler arkadaşlar. Kar realizasyonu için uygun bir seviye yüz altı yüz sekiz bölgesi diyelim. Ancak buradan orta ve uzun vadeli maliyetten arkadaşlar düşüş trendinin kırılmasını beklemesi gerekiyor. Yani yüz altı yüz sekiz seviyesinin üstünde günlük kapanışlar görmesi gerekiyor. Bunun üstünde yapılan fiyatlamalar birlikte tekrardan en son zirvesi hedef fiyat olacaktır. Özellikle bu bölgeden maliyetten arkadaşlar en son zirvesi gitmesi durumunda da yüzde elliye yakın bir kar marjı oluşturmuş olacak. Burada görüntü zaten net bir düşüş trendi içerisindeyiz. O yüzden arkadaşlar önceliğimiz bu alçalan takozun kırılması. Takozlar genelde yukarı kırılır. Zaten fiyat da şu anda trend çizgisine çok yakın olduğu için bu takozu kırma durumu gerçekleşebilir. doksan üç üstü kısada pozitif. Orta vadede yüz altı yüz sekiz bölgesi kısacılar için satış bölgesi arkadaşlar. Burası geçilirse beklemeniz daha iyi olacaktır. yüz altı yüz sekizin üstünde kalması birlikte düşüş trendi kıracağı için uzun vadede yüz otuz altı yüz otuz yedi bölgesi de hedef fiyat olacak arkadaşlar. Özellikle en son zirve geçilirse buradan orta vade maliyetten arkadaşlar bu seviye gelmesi durumunda pozisyonu gözden geçirsin, isterse de kar realizasyonu yapabilir.
Ancak yüz otuz altı seviyesi geçirirse de uzun vadede yüz seksen yüz seksen beş bandı Alarko tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bu tabii ki her zaman söylüyorum, direnç üstünde günlük ve haftalık, haftalık kapanışlar görmemizle birlikte burada ana direnç çizgisinin tepe noktası takip edilebilir arkadaşlar. Bu da bizi zaten yüz seksen yüz seksen beş bandına götürüyor. Yani Alarko'da uzun vadede hedef yüz otuz altının üstünde yüz seksen yüz seksen beş bandıdır. Kısada doksan üç üstü pozitif pozisyonunuzu korumanız iyi olur. Kısaca yüz altı yüz sekiz bölgesinden trade edenler, alsatçılar bu bölgeden satış yapabilir. Ancak yükselişlerin devam etmesi için bu bölgenin üstünde kalınması gerekiyor. Bu bölgenin üstündeki kapanışlarda da fiyat yüz otuz altı yüz otuz yedi seviyesine doğru yükselişlerini sürdürecektir arkadaşlar. Alarko teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.